Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu. Kurantedavisi.com'a hoş geldiniz. Yeniden sorularınız için teşekkür ederiz. Evet. Arkadaşım biri bize soru gönderdi. Güzel soru. Bakım yaptırınca ve isim verince cinler bizi nasıl buluyor? Nereden bu bilgiyi buluyorlar bakımcılar? Güzel. Çok güzel bir konu. <laughs> Şimdi size bir örnek vermek istiyorum. Zaten bakım yapılınca sizden neden anne ismi istiyorlar? Neden ailenizin ana ismi, ana soyadı, kimsiniz, neyin nesi, isminizi, onu bunu. Size bir örnek vereceğim. Geceleyin polisten kaçan bir soyguncuyu düşünün. Çalıların içinde, ormanın içinde saklı. Polisler peşinde. Polis köpekleri de yanlarında ve polisler peşinde. Dikkat ediyor musunuz? Gece karanlığın içinde polis köpeklerine sadece bir koku koklatıp onları bulmalarını söylüyorlar, emir veriyorlar. Ve köpek gidip gecenin karanlığında tanımadığı soyguncuyu, kişiyi nasıl oluyor da buluyor da buluyor kokuyla. Aynı şekilde cin de ve bakım yaptıran kişilerin cinleri de aynı şekilde anne adı verildiğinde 2 dakikada onun cinleri annenin adından kimin neyin ne olduğunu ve sizin cininizle irtibatta bulunuyorlar ve nerede ne olduğunuzu, neler olduğunu, her şeyini öğrenebiliyorlar. Bu nedenden bakım yaptırmak, bu tür şeyleri yaptırmak şirktir ve günahtır ve bunlardan uzak durulması gerekmektedir. Bakım yapan arkadaşlar da diyor ki bu bana Allah'ın bir verdiği bir şeydir. Ne yapayım? Bazıları hak yolundayım diyor. Ben bir şey yapmıyorum. Onlar yardımcı oluyor bana. İşte benim cinlerim var. Bunlar sünnette yok. Bunlar İslam'da yok. Bunlar İslam'da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yapılan işlemler değil, uygulamalar değil. Ve bu nedenden dolayı bunlar yasaklanmıştır. Bunların yapılmaması gerekir. Cinlerle birlikte hiçbir türlü size yok benim arkadaşım, kardeşim birlikte büyüdük, yok Müslümanlar yanımdalar. Bunlar yasak. Bunlar yapılmadı. Ve bu nedenden dolayı hemen bulabiliyorlar. Yani isim, bakım, bakım, bakım yapanlar bunlar hemen 2 dakikada cinlerini yolluyorlar size ve yolluyorlar, görüyorlar, ediyorlar. İşte ne olduğunu size 2 dakikada göya söylüyorlar. Ve bunlar dediğimiz gibi yasaklanmış olaylardır. Bu tür şeylere bakım yaptıran, yaptırtmak, giden, eden, isteyen, yapan, yaptırtan onlar da şirk içinde düşüyorlar ve günah ve hiçbir türlü şifa bulamazlar. Neden? Çünkü orada Allah-u Teala'yı unutup gidip şahıstan birinden Yardım istiyorlar, yardım arıyorlar. Ve aynı şekilde yapılan yardım ve yapılan işlem dinimizce İslam'da yasak olan işlem. İslam'da da yasak olunca şirke giriyor. Şirkin de affı yok, cezası vardır. Onun için biz uzak duruyoruz. Yapanlarla da hiçbir ilgimiz yok, alakamız yok. Ve aynı zamanda cinlerimiz yok. Cinlerle de işbirliği yapmayız. İster ruhani olsunlar, ister ne olurlarsa olsunlar. Kur'an, sünnet ve namaz. Bu üçünün dışında çıkmıyoruz ve bu bize yeter Allah'ın izniyle, fazla bile. Onun için sizlere de yeter ve fazla bile. Sıkıntınız, sorununuz olduğunda Allah-u Teala'ya dönün, hemen namaz kılın, ona dua edin, ona sığının. Çünkü ne olursa olsun onun izni olmadan hiçbir şey gerçekleşmez. Ne bakımınız, ne yaşantınız, ne bir adımınız ve aldığınız nefesiniz bile. Onun için bunlardan uzak durmayı da herkese tavsiye ediyoruz. Siz de uzak durun. Bunlar şirktir, yasaktır, günahtır. Evet. Gönderdiğiniz sorular için teşekkür ederiz. Yine aynı şekilde dediğimiz gibi bunlar da cinler için çok basit. Onların yaşantılarıyla alakalı olan ve onların yaratılış şekilleriyle alakalı olan ve onlar için çok basit olan şeylerdir. Nasıl bir köpek için geceleyin birini kokusuyla görmeden, karanlığın ziftinde tanımadan gidip bulabiliyorsa, cinleri de aynı şekilde isim verdiğinizde, anne isminizi, kendi isminizi, onu bunu verdiğinizde bulabiliyorlar, gelebiliyorlar, görebiliyorlar veya sizin cininizden haber alabiliyorlar. Onun için uzak durun inşallah Teala. Teşekkür ederiz yazdığınız için. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen devam edin, yazın, cevaplandıralım inşallah. Bizi kurantedavisi.com veya Facebook'ta Kur'an Tedavisi Rukiye olarak bulabilirsiniz. Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.